Arkadaşlar merhaba. Şimdi sana geçen sene iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış trigonometri sorusuna çok benzer bir soru çözeceğim. Trigonometrik fonksiyonları sıralama arkadaşlar herkesin yapabileceği kalitede çok zor olmayan bir konu başlığıdır. Hemen ufacık bir bilgi vereceğim sana. Bu bilgiyle çok rahatlıkla soruları çözebileceksin. Çözümümüze başlayalım. A ifadesi sin otuz, B ifadesi sekant otuz, C ifadesi tan otuz. Hiç şaşmaz. Her sene böyle bir soru kesinlikle gelir arkadaşlar. Ben o zaman hangi açının değerlerini bulacağım? otuz. Şimdi sana otuz derecelik bir açı çizmeye çalışacağım. Hemen gelsin otuz derecelik bir açımıza başlayalım, çözelim. Bu açı otuz derece olsun arkadaşlar. Tamam. otuz derecenin arkadaşlar ben şimdi sana eksenleri anlatmaya çalışacağım. Tanjantı bulurken hangi ekseni kullanacağım? Sinüsü bulurken hangi ekseni kullanacağım? Sekantı bulurken hangi ekseni kullanacağım? En kolayı arkadaşlar sinüs ekseni. X eksenimiz daima kosinüs ekseni. Y eksenimiz daima sinüs ekseni değil miydi? Arkadaşlar açı kolunun birim çembere dokunduğu anın o noktanın ordinat değeri beni sinüse götürecek. Açı kolunun birim çembere dokunduğu anın arkadaşlar hemen neyine gidiyorum? Ordinat değerine. İşte şuradaki hemen kırmızıyla çizeyim. Şu bölge senin için sin otuz değerinden başka bir şey değil arkadaşlar. Sıfırın yukarısına kaldığı için pozitif değer olacak ve uzunluk ifadesi. O birim benim için sinüs otuz değeri vermiş olacak. Tamam. Peki arkadaşlar tan otuz nedir? Tanjant ekseni arkadaşlar daima nedir biliyor musun? Tanjant ekseni benim için x eşittir bir doğrusudur. Hemen sana x eşittir bir doğrusunu çizeyim. Şu ifade bizim için x eşittir bir doğrusu olsun. Bunu azıcık sola kaydıralım. Tamamdır. İşte arkadaşlar bu açı kolunun nereye dokunduğu nokta? Açı kolunun x eşittir bir doğrusu yani tanjant ekseni dokunduğu noktanın uzunluğu benim için tan otuz olmuş olacak. Hemen orayı da işaretleyeceğim başka bir kalemle. Şu mesafe uzunluk benim için arkadaşlar tanjant otuzdan başka bir değer değildir arkadaşlar. Peki ilerliyorum. Peki sekant ne? Bu biraz daha karışık. Açının birim çembere dokunduğu ana bir teğet doğrusu çiziyorsun. Hemen gelsin. Ben buradan bir teğet doğrusu çizeceğim arkadaşlar. Bu doğruda yaklaşık şöyle bir şey olsun. Tamamdır. Evet. Ya yaklaşık oldu. Bunu hemen taşıyalım uygun bir şekilde. Tamamdır. Arkadaşlar bu çizdiğim teğet doğrusunun x eksenini kestiği bölgenin büyüklüğü benim için sekant olmak zorunda. Gelsin. Şu mesafe uzunluk arkadaşlar bizim için nedir? Sekant neydi arkadaşlar? otuz değeri gelmesi gerekmez mi? E arkadaşlar o zaman ben bu sıralamaları nasıl yapacağım? Şu mesafeydi. Zaten sekant otuz ifadesi hiçbir sekant değeri birden küçük, eksi birden büyük gelemez. E tanjant değeri de otuz derecede zaten biliyorum ki ne olmamış arkadaşlar? Şu eksenin arkadaşlar bir uzunluğun üstüne çıkmadığı için en büyük değer benim için nedir? Sekant otuz. İkinci ifade tanjant otuz. Üçüncü ifadede gördüğünüz üzere kırmızı uzunluk sarı uzunluktan daha kısa kaldığı için sinüs otuz gelecek. Doğru cevap ne geldi arkadaşlar? B, daha sonra C, daha sonra A. İşte arkadaşlar geçen sene sorulmuş soruyu çok benzerini sana çözdüm. Dediğim gibi inşallah bu sene çıkmış soruyu çok rahatlıkla çözeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.